Planladığımız şekilde cami inşaatımız süratli bir vaziyette devam ediyor. Nasip olursa 2018 yılı sonunda camiyi ibadete açmak gibi bir programımız var. Bunu biraz daha gayretli çalışıp öne çekebilir miyiz? Onların hesaplarını yapıyoruz. Kaba inşaat tamamen bitti. Şu anda tamamen bitmiş vaziyette kaba inşaatımız. İnce işlerde çalışıyoruz. Taş kaplama ve ince işlerde çalışıyoruz. Mekanik elektrik işlerimiz hızla devam ediyor. Altta -8, -4 kotlarındaki garaj 1 ve garaj 2'nin sıvaları dahil her şey bitti. Tesviyeleri, meyil betonlarını dökmeye çalışıyoruz. Bizim bu camimizde kapalı alanda 3650 kişi rahatlıkla ibadet edebilecek. Ama biraz önce söylediğiniz gibi hani hocaların işte biraz sıkışalım, hava soğuk, yağmur var dedikleri noktada bir adım ilerlemekle 5000 kişi rahatlıkla kapalı alanda namaz kılacak burada. Bunun dışında şu gördüğünüz çevredeki avlu dışında kenardaki alanlarda, açık alanlarda cemaat olursa ki hasırlar serilerek saf tutuluyor biliyorsunuz. Bu cami 10.000 kişiyi de barındıracak büyüklükte bir cami. Allah izin verirse artık meydanlarda namaz kılmak gerekmeyecek. Ancak nostalji olarak, bir özlem olarak arzu edilirse o caddelerde namazlar kılınabilir. Ama bu cami yeterince o ihtiyacı karşılayacak büyüklükte bir cami olacak.
Halkın tepkisi çok olumlu, çok sevinçli. Gözleri yaşararak seyreden insanlar var, teşekkür ediyorlar, Allah razı olsun diyorlar. Şimdiye kadar bildiğiniz gibi ihata duvarlarının içinde çalıştığımız için ne yaptığımızı kimse bilmiyordu ama ne zaman cami yükseldi, imalatlar ortaya çıktı, tepkiler olumlu ve çok güzel tepkiler olmaya başladı.